Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Smart Advice kurucusu ve C E O'su Onur Yurtsever. Onur, hoş geldin programımıza.
Merhaba Sefer, hoş bulduk.
Onur Yurtsever'le birlikte bugün yapay zeka ile fon yönetimini konuşacağız. Fon yönetiminde özellikle olağanüstü piyasalarda yapay zeka nasıl performans gösteriyor ki geçtiğimiz haftalarda buna şahit olduk. Detaylarını soracağız Onur Bey'e. E yine Türkiye'de portföy yönetimi alanında yapay zeka ne kadar kullanılıyor, ne kadar kullanılmalı, dünya burada nerede? Yine konu başlıklarımızdan biri olacak. Bir diğer konu başlığımız da kripto piyasalarda robo danışmanlar olacak. Onur, öncelikle yapay zeka, yapay zeka fon yönetimi. Şu an siz yapay zeka ile fon yönetimi yapıyorsunuz. Başka var mı Türkiye'de, onu soracağım. Nasıl gidiyor? Avantajları ne? Ee, özellikle de dalgalı piyasalarda nasıl?
Yapay zeka ile fon yönetiminin aslında öncülerinden biri olduk. Burada da iş ortaklarımız var. Biz Türkiye'de ilk ve aslında tek yapay zeka yatırım fonlarını kurduk. S P K onayları alındı. On aydan fazla şu anda piyasada işlem görüyor. Yaklaşık da bir nokta iki milyar T L yönetiyoruz. Q N B Finans portföyü, aktif portföyle beraber. Aslında biri Türk piyasalarına, biri global piyasalara yatırım yapıyor. Bunlar fon sepeti fonları. Yapay zeka yönettiği için hiç insan müdahalesi yok. Biz bunun altını çiziyoruz. Sıfır insan müdahalesiyle daha iyi getiri elde etmek mümkün ve şu anda da zaten fonlarımız benchmarklarının oldukça üstünde iyi getiriler sağladı. Yapay zeka teknolojilerini kullanan birçok portföy yönetim şirketi var. Yapay zeka çıktılarını alarak yatırım fonları, fon yöneticileri yine kendi yönetimlerinde kullanıyorlar. Fakat ben bunların yeterli olduğunu düşünmüyorum. C F A'nin en son globalde yapmış olduğu bir araştırma vardı. Burada yapay zeka teknolojilerini kendi sistemlerine ve varlık yönetimlerine entegre etmeyen birçok finansal kurumun önümüzdeki üç sene içinde gittikçe pazar payı kaybedeceğini söylüyorlardı. Türkiye'de aslında bu bağımsız fintech girişimleriyle başlamış bir girişim olarak ortaya çıktı. Daha çok yol olduğunu düşünüyorum Sefer. Yani biraz geriden gidiyoruz, doğruyu söylemek gerekirse.
Hı hı. Peki geçtiğimiz haftalar aslında piyasa açısından olağanüstü haftalardı. Özellikle kurun on sekizlere gelmesi, sonra e, tekrar on birlere, on ikilere gerilemesi vesaire. Özellikle bu dalgalı ortamda, dalgalı piyasa şartlarında yapay zekanın performansı nasıl? Diğer fonlarla kıyasladığımızda.
Biz bunu pandeminin çıktığı o ayda da görmüştük. İnanılmaz bir ay geçirmiştik hatırlarsanız. Pandemi bir anda piyasalardaki yapay zeka sonuçlarını veya performansları fazlasıyla etkilemişti. Şu anda baktığımızda geçen evet birkaç haftadır ülkemizde olağanüstü şartlar oldu. Yapay zeka ile baktığımızda aslında sonuçlar gayet iyi. Benim telefonlarım susmadı. Hani uyuyamadım bile söyleyebilirim. Sebebini sorarsam çünkü diyorlar ki yapay zeka ne düşünüyor? Yapay zeka ne yapacak?
Bu sorunun cevabı çok basitti. Yapay zeka bu anomaliyi yakaladığı için kendisi hiçbir şey yapmamayı öngörüyordu. Örnek vermek gerekirse bizim şu anki en büyük yapay zeka fonumuz o krizin olduğu gece yüzde on düştü. Bir hafta içinde yüzde yedi tekrar yükseldi. E şu anda zaten yüzde yetmişini geri kazanmış oldu. Yapay zekanın en önemli özelliği duygudan arınmış olması. İnsan da duygusal bir varlık olduğu için, ki zaten davranışsal finanstan hep bu yoldan çıkarak söylüyoruz, panikleyebiliyor, yanlış karar verebiliyor, zararı kapatmak için farklı işlemler yapmak zorunda kalabiliyor. Fakat o olağanüstü koşullarda yapay zeka bunun beklemek gerektiğini ve daha orta ve uzun vadeli yatırım analizi yaptığından dolayı da çok ciddi bir problem olarak görmediğini bize işaret ediyor. Biz de hep bu sonuçları uyguluyoruz. Hiçbir şekilde de müdahale edilmediği için sonuçlar kendini belli dönemlerde toparlayarak daha iyiye götürüyor.
Diğer fonlarda nasıl oldu o dönemde? Bizde yüzde on kayıptı, yedisini geri aldı dedin.
Şimdi geçen konuşuyordum, bir serbest fon bir günde yüzde yetmiş düşmüş. Veya yüksek teknoloji fonları vardı, yüzde yüz dolar fon, dolara endeksli fonlardı. Onlar bir gecede yüzde otuz beş düştü. Tabii orada ciddi bir panik oluşuyor yatırımcıda ister istemez. Fakat bunun geçici olduğunu anlatmanız gerekiyor. Yatırımcılarda ciddi bir mutsuzluk, bir ciddi bir getiri kaybı meydana geldi. Fakat olağanüstü şartları daha önce de yaşadığımız için, ki bu ilk defa başımıza gelmiyor, belli dönemlere baktığınızda bunların getirilerini tekrar kazandığını görebiliyoruz. Genel olarak o gün bütün hani yatırım fonlarında genele yayılmış olan ciddi değer kayıpları oluştuğunu söyleyebiliriz birkaç gün boyunca.
Peki getiriler nasıl yapay zekada Onur? Benchmarklara baktığında.
Şimdi şöyle e, bir benchmark belirliyorsunuz. Mesela bizim iki tane yapay zeka fonumuz var. Biz konuşurken mevduatın üzerinde bir getiri elde edelim diye yola çıktık. O yüzden o fonun getirisini mevduatın ne kadar üzerinde olursa müşteriyi memnun eder şeklinde analiz ettik. Ve belli bir volatilite hesabı yapıyorsunuz. Şimdi şöyle örnek vereyim. Bizim e, birinci fon sepeti fonumuz, Q N B Finans portföyüyle beraber yaptığımız benchmark yüzde yirmi getirmişken fonun şu anki getirisi yüzde kırk yedilere kadar geldi. Aslında fonun normalde benchmark'ın iki katından fazla getiri elde etmiş bulunuyoruz, mevduatı endekslediğimizden dolayı. Diğer fon ise bu sefer dolar mevduatını endeksliyor. Çünkü burada biz ilk başta mevduat müşterilerinin bu tip fonlara ihtiyacın daha fazla olduğunu gördük ve bu yönde bir yeni ürün geliştirmeye çalıştık.
Hı hı. Peki şimdi ülkemizde e, portföy yönetimi alanına baktığımızda yapay zeka çalışmaları ne durumda? Yani bu dünyada öncü ülkelerde nedir? Türkiye'de yeterli mi? Hangi seviyelerde olmalı ve neden oralarda olmalı? Çünkü uzun yıllardır aslında e, sen de daha önce e, konuk aldığımızda yanımıza e, yapay zeka ile fon yönetimini konuştuk, robo danışmanlıkları e, uzun uzun konuştuk ve dünyada önümüzdeki dönemde bu tarafta yönetilecek e, varlıkların sayısının oldukça e, tutarının oldukça ciddi rakamlara ulaşması bekleniyor çalışmalara göre.
Şimdi dünyada robo danışmanlarla birlikte yapay zeka hızlı bir şekilde büyüyor. Önümüzdeki beş sene içinde tüm varlıkların yüzde ellisinin robotlar veya yapay zeka tarafından yönetilmesini bekliyoruz. Fakat teknoloji de hızla gelişiyor. Şu anda kriptoyu da konuşacağız birazdan.
Evet.
Robo danışmanlar ilk başta hibrit modellerle başladı. <clears throat> Hibrit modelden kastımız neydi? İnsan müdahalesinin olduğu veya belli finansal modellere, algoritmalara dayanan robo danışmanlarla yola çıktık. Daha sonra buna yapay zeka çıktılarını entegre etmeye çalıştık. Yine insan müdahalesi koyduk. Bir sonraki aşamada ise sadece yapay zekanın yönettiği robo danışman teknolojilerini kullanmaya başladık. Gittikçe yapay zeka teknolojileri de derin öğrenme olsun, derin pekiştirmeli öğrenme olsun kendini yenilemeye devam ediyor. Dünyada bu çok hızlı büyüyor. Amerika'da, İngiltere'de, Kanada'da, özellikle Avrupa'da baktığımızda Almanya'da aldı başını gidiyor diyebilirim. Fakat ülkemize geldiğimizde ben maalesef burada daha fazla potansiyel olduğunu inanıyorum. Bizi destekleyen finansal kurumlar sayesinde biz de burada hızla gidiyoruz. Fakat bu oran inan tüm yatırım fonları pastasının henüz yüzde beşini bile geçemedi. Burada hala çok ciddi yol var. Ar ge yapmamız gerekiyor ki biz Teknokent firmasıyız. Ar ge yapıyoruz. Birçok TÜBİTAK desteği aldık. Hala yapmaya devam ediyoruz. Yani burada yapabileceklerimizin sonu yok. Mutlaka ve mutlaka ben artık şunu, şunu çok net söylemek istiyorum. Bir portföy yönetimi şirketinde yapay zeka çalışması yapan bir yazılımcı var mı? Bir data analist var mı? Bir uzman var mı? Böyle bir ekip var mı? Sorusunun cevabı evet dediğimiz zaman bence bu, bu, bu işte gayet iyi bir noktaya gelmiş olacağız.
Peki <clears throat> siz bir fintech girişimisiniz.
Hı hı.
E, girişim olarak yapıyorsunuz bunu. Kurumların bu alanda yeterli enerji harcamaması ya da harcayamamasının nedenleri neler?
Burada bir keresinde maliyetler çok yüksek. Şu anda zaten günümüzde en çok konuştuğumuzda yazılımcı maliyetleri, yapay zeka yazılımcılarının, geliştiricilerin maliyetlerinin oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz. İnsan kaynağı çok değerli ve maalesef ülkemiz çok önemli insan kaynağını da yurt dışına kaptırmaya doğru gidiyor. Kurumlar daha çok kendi iş dikeylerine odaklanıyorlar. Ne demek istiyorum? Bir portföy yönetimi şirketi fonunu yönetmekle, bu fonunu bankası veya TEFAS üzerinden yerleşik yatırımcılara pazarlamakla daha fazla enerji ve zaman harcıyor. Aslında biz diyoruz ki gelin bir fintech girişimiyle işbirliği yapın. Biz sizin Ar ge departmanınız olabiliriz. Biz sizin dışarıdan geliştirdiğiniz bir yazılımcı ekibiniz olabiliriz. Ve sonuçları size çok daha uygun maliyetlerle sunabiliriz. Zaten biz şu anda ülkemizde hani on beş tane finansal kurumla çalışarak bu alanda birçok destek alıyoruz ve birçok finansal kuruma bu ürünleri de sunuyoruz. Şu anda iki tane yatırım fonunda halka arz etmek için çalışmalarımız devam ediyor. Fakat bunda en önemli nokta finansal kurumların iş yükünün ve finansal piyasaların bu kadar yoğun olmasının getirmiş olduğu noktalardan dolayı bu yapay zeka tarafına çok odaklanamadıklarını ben gözlemliyorum.
Anladım. Peki şimdi robo danışmanlar ve yapay zeka yatırım fonlarının iş modelleri Nasıl farklılaşıyor? Yani avantajları neler, dezavantajları neler? İlla ki şimdi yapay zeka kullanıyorsa her şey mükemmel diye bir şey yoktur.
Değil tabii.
Yani onun da dezavantajları vardır. Biraz masaya yatıralım istiyorum.
Şimdi robo danışmanlarla başladık. Aslında biz ilk robo danışmanı geliştiren fintech <clears throat> girişimlerinden biriyiz. Fakat burada biraz regülasyona takılıyorsunuz. Robo danışmanlar yatırım danışmanlığı kapsamında değerlendirilmiyor henüz. O yüzden sizin müşterinizin onayıyla işlem yapmanız gerekiyor. Her seferinde müşteriye sormanız gerekiyor. Ben bu işlemi senin adına yapayım mı? Ve müşterinin bunu onaylaması gerekiyor. Şu anda biz yüz yetmiş bin son kullanıcıya hizmet veriyoruz. Birçok önde gelen finansal kurumun robo danışman hizmetinde çalışıyoruz ve şunu gördük. Bu oran yüzde elliye elli. Yani robo danışmanın sonuçlarını uygulayan müşteri oranı maalesef istediğimiz orana gelmedi. O zaman dedik ki burada bir eksiklik var. Bu eksikliği nasıl giderebilirsiniz? Bu robo danışmanı yatırım fonu şeklinde sunarak. Çünkü yatırım fonunu müşteriye bir kez sattığınız zaman yatırım fonu kendi içinde işlemlerini yapıyor. Alım satım işlemlerini müşteri onayı olmadan yapabiliyor. O yüzden o aradaki aslında dezavantajı robo danışmanları yatırım fonuyla birleştirerek kapatmış olduk.
Hı hı. Peki biraz kripto tarafına konuşalım. Yani kripto piyasalarda robo danışmanlara, yapay zeka ile tavsiye sistemleri ile ilgili çalışmaları soracağım. Öncelikle tabii ki e, kripto tarafı kendi içinde çok volatil bir piyasa. Hani burası kuşkusuz daha farklıdır. E, daha farklı da olacaktır diğer piyasa, geleneksel piyasalara göre baktığımızda ama burada çalışmalar ne durumda? Sizin burada çalışmanız var mı? Olacak mı?
Aslında ilk defa bu programda söylüyor olacağım. Hep söylüyorum, ee, uğurlu geliyor senin programın. Bundan yıllar önce de biz bir fintech girişimi olarak, robot danışman olarak buraya geldiğimizde şu anda hani ülkemizin e, önde gelen kurumlarıyla çalışıyoruz. Önemli bir noktaya geldik. Aslında biz üç ay önce ülkemizin ilk kripto robot danışmanını geliştirdik. Bir modelimiz var, finansal model. Bu ileri düzey matematiksel ve istatistiksel modellerle oluşturulmuş bir robot danışman oldu. Şirketi Estonya'da kurduk. Bunun da sebebi biraz önce konuştuğumuz regülasyonlardan dolayı.
Evet.
Yakın zamanda ise bunu biz duyurmayı düşünüyoruz. Ürünümüzün adına Kripto RoboMax koyduk ve biz aslında kripto piyasalarında ilk robo danışmanı da düzgün şartlar altında kurallara uygun bir şekilde sunmayı düşünüyoruz. Ülkemizde henüz bu alanda bir robo danışman olmadığını gözlemliyoruz. Globalde ise kripto piyasalar çok hızlı büyüyor. Aslında başlangıç yatırımları böyle siz fikir aşamasında bile kripto dikeyinde çok ciddi yatırım alarak ürününüzü geliştirebiliyorsunuz. Ama robot danışman olarak baktığınızda daha çok dünyada bot veya algoritmatik işlemler olarak biz kripto piyasalarında ürünler görüyoruz.
Evet. Sizinkinin farkı ne olacak peki bu?
Bizimkinin farkı robo danışman olarak size bir tavsiye verecek. Diyecek ki bu kripto parayı al, Bir ay sonra ya da üç hafta sonra bu kripto parayı sat, bu kripto parayı bunun yerine al diyecek. Globalde ne yapıyorlar? Globalde aslında sepetler oluşturuyorlar. Yani sizin temanıza göre, işte örnek veriyorum N F T sepeti ya da oyunculuk, gaming sepetine buraya yatırım yapıyorsunuz. Tavsiyeyi bir kez veriyorlar. Bunlar hazır portföyler deniyor, hazır modeller deniyor. O yüzden bunun düzenli olması gerekiyor. Size bir kez tavsiye verdikten sonra üç ay sonra ben senin tavsiyeni takip edip tekrar yeni bir tavsiye vermek zorundayım. Bizim aslında gördüğümüz boşluk buydu. En önemli farkımızın da bu olacağını düşünüyorum.
Ne kadar sıklıkla tavsiyeler vereceksiniz kullanıcı?
Şimdi tavsiyeleri burada yaptığımız tüm backtestler şunu gösterdi. Biz on beş dakikadan başladık, iki haftaya kadar gittik. Şu anda bir aya kadar da çalışıyoruz. Büyük ihtimalle biz iki haftayla bir ay arasında müşterinin profiline göre, seçeceği kendi sorulara vereceği cevaplara göre ne kadar trade etme sıklığı varsa ona göre belirleyip minimum iki hafta olmak üzere ayda bir tavsiye değişikliği veriyor olacağız.
Peki burada herhangi bir alım satım platformuyla mı anlaşacaksınız? Mobil uygulama üzerinden mi müşteri size ulaşacak?
Şimdi en güzel soru bu.
Planlama nasıl?
Burada da hemen yatırıma bağlamak istiyorum. Türkiye'de e, bu tip e, fikre e, yatırım almak sence yüzde kaç bilmiyorum. En iyi sen biliyorsun. Zaten P C M'de de en son startup yarışmasında da jüri üyesiydin. Çok zor. Globalde bir startup Seed Capital'dan sonra Seri A'da otuz beş milyon dolar yatırım aldı fikirlerine. Daha robo danışman fikri yok. Şimdi biz burada bağımsız olduğumuz için hiçbir yere entegre olmayacağız. O yüzden bir güvenlik sorunu olmayacak. Tavsiyeyi ben sana söyleyeceğim. Tavsiyeyi senin gidip bir kripto borsasında kendi başına gerçekleştirmeni bekleyeceğim. Daha sonra yatırım alırsak globalde plan o, entegrasyonları yapabileceğiz. Entegrasyon tarafında bir sorun yok. Çünkü dünyadaki tüm kripto piyasalar A P I'larını açık hale getirmiş durumdalar. Çok hızlı şekilde zaten hızlı bir şekilde entegre edebiliyorsunuz.
Hı hı. Ya kuşkusuz bahsettiğin gibi kripto tarafında yatırımlar daha hızlı oluyor. Dediğin gibi fikre yatırımlar oluyor ve ciddi yatırımlar yapıyorlar.
Hı hı.
Umarım Türkiye'de de düzenlemeler bir an önce özellikle girişimler tarafında sizin gibi girişimler, farklı alanda girişimleri kapsayıcı düzenlemeler çıkması halinde Türkiye'de bu anlamda iyi girişimler çıkacağını düşünüyorum.
Evet.
Bilmiyorum bu alandaki fikrin nedir?
Şimdi şöyle, bize birçok yatırım teklifi geliyor. Fakat bu yatırım tutarının globale açılabilecek düzeyde yeterli olması lazım. Yani birkaç milyon euro gibi olması gerekiyor mesela.
Bu yatırım teklifi şey tarafına, kripto tarafına mı yok?
Ha yok, kripto tarafına mesela değil, e, normal bizim e, yapay zeka ve robo danışman tarafına geliyor.
Genel.
Her şey oturmuş. Biz orada işte iki milyar T L'ye geçen bir varlık yönetiyoruz. yüz yetmiş bin son kullanıcımız var. Bunun için bile Avrupa'ya bu pariteden gördüğümüz işte son piyasadaki dalgalanmalardan bile açılmakta bir kez düşünüyoruz. Şimdi kriptoya sizin daha fazla yatırım ihtiyacınız var ve fikir aşamasında. Şimdi globalde bu işlerin olduğunu görüyoruz. O yüzden biz de yurt dışında başka bir ülkeden başlamak durumunda kaldık. Bu soruna şöyle bir cevap da verebilirim. Ee, siz de bahsetmiştiniz. Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi tarafından aslında ülkemizde çok önemli bir rapor açıklandı. iki bin yirmi birde bir fintech raporu açıklandı ve eksiklikli ülkemizde.
Evet.
Orada aktif olarak fintech sayısı yanlış hatırlamıyorsam beş yüz yetmişti. Bunun yüzde beşi yatırım ve hisseleri tarafındaydı. Robo danışman veya aset ya da e, varlık yönetimi tarafında olanların sayısı yüzde bir. Kripto henüz yüzde sıfır. O yüzden Türkiye'de bu alandaki fintech girişimlerinin olması için daha çok zamana ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben.
Şimdi zamana ihtiyaç var orada ama
Paraya da ihtiyaç var, sermayeye ihtiyaç var. Yani bu vesileyle söyleyeyim.
o, o konuya geleceğim.
Evet yani.
Ee, aslında biraz detaylı konuşmak istiyorum o kısmı.
Evet.
E, çünkü e, sadece fikir e, ya da şirket değil, orada ciddi yatırıma da ihtiyaç var. E, peki e, sizin şirket yanlış bilmiyorsam dört yıl oldu mu?
Oldu. Evet, tam dört yıl oldu.
dört yıl oldu. dört yıldırdan bugüne, evet daha önceki yayında sormuştum ben daha önce katılımında. Türkiye için bir yatırım e, almayı planlamadığınızdan bahsetmiştin ama burada e, yurt dışı tarafında hedefler neler?
Evet.
Çünkü hep konuşuyoruz yurt dışına aslında. Aslında birçok e, venture capital ile konuştuğumuzda da hemen hemen herkesin söz birliği etmişçesine ağzından çıkan bir cümle var. Biz fintechleri, girişimleri yurt dışına çıkarmaya için sadece para koymuyoruz. O yolda da bir kanal oluyoruz e, diyorlar. E, bunları diyorlar ama gerçekte fiiliyatta bu mudur? Oradaki e, sıkıntılar neler? Fintechler ne gibi sıkıntı yaşıyor o tarafta? Biraz o konuyu detaylı konuşmak isterim.
Şimdi yatırımcıların konuşalım. Yatırımcılar fintech dikeyinde çok ilgilendiklerini söylüyorlar. Fakat fintech dikeyine baktığımızda daha çok mobil ödeme sistemlerini görüyoruz. Kripto şu anda çok fazla yok belki ama o da yakında olacaktır. Bizim bulunduğumuz portföy yönetimi, varlık yönetimi ya da robo danışman alanında henüz erken aşama yatırımlarının ben yeterli düzeyde olduğunu düşünmediğim için yatırımcılar tarafından belki orada bir boşluk oluşuyor. Ve tabii ki şimdi yurt dışına açılırken yurt dışından bir yatırım almakla yurt içinden yatırım almak arasında çok ciddi bir fark oluyor. Yatırımcıların bu fintech girişimlere olan ilgisinin ben iki bin yirmide daha fazla artacağını düşünüyorum. Ve şunu da gözlemledim açıkçası, ilgileniyorlar ama biz de görüşüyoruz tabii ki yatırımcılarla. Hatta çok ciddi bir yatırım teklifi de aldık ve takip ediyorlar ve her seferinde de bunu bir yere not ediyorlar. O yüzden hani yatırımcılarla bir ilişki kurmak ve onlarla kendi gelişimimizi göstermek çok iyi bir noktaya sizi götürüyor. Çok sevdiğim bir yatırımcı var. Hep mentörlük yapar. Bana güzel bir laf söylemişti. En iyi yatırım en son aldığı yatırım der bana her zaman. dört yıldır dört kez teklif geldiyse her teklif bir öncekinin iki katı. Hani bana da diyorlar ki artık al, artık al, artık al. Ben de diyorum ki bakın euro var, globale gideceksiniz, bu yatırım yetersiz şeklinde söylüyorum. O yüzden hani yatırımcılarla bir şekilde fintech dikeyinde daha olumlu bir iki bin yirmi iki geçireceğini ben düşünüyorum. Sorduğun diğer soruya gelince güzel bir haberi vereyim. İnşallah Tabii yüzde doksan olduğu için çok konuşmak istemedim ama burada da ilk defa söylemiş olacağım. Biz aslında İsviçre'de bir tane yatırım fonu kurma hazırlığındayız. Bu Türkiye'de bir ilk olacak. Biz orada bazı portföy yönetim şirketleriyle ve aile ofisleriyle altı ay önce çalışmaya başladık. Aslında bizim dikeyimizde böyle bir fintech başarısı henüz olmadı. Biz bunu çok aslında duyurmadık. Haber de vermedik.
Yine yapay zeka fonu olacak.
Aynen öyle. E, yapay zeka fonu olacak ve İsviçre'nin önde gelen bankaların biri tarafından kendi müşterilerine sunulacak. Bunun görüşmeleri devam ediyor. Anlaşma aşamasındayız. Fakat tabii ki biliyorsun hani e, ben tam önümüzdeki e, hafta İsviçre'ye gideceğim, Cenevre'ye gideceğim derken oradan bir haber geliyor. Türk vatandaşları işte Omikron'dan dolayı herhalde giremeyecekler diye. E, böyle böyle e, bir şeyler oluyor. Fakat ilk yapay zeka fonunu Türkiye'den bir fintech girişimi yurt dışında kurabilir. Biz bunun heyecanı içindeyiz. O zaman da zaten globalden de çok ciddi yatırım tekliflerinin geleceğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Oldukça önemli tabii ki. Peki şimdi kurdan bahsederken kurun geldiği seviyenin <laughs> hem e, siz fintechleri hem de e, nasıl etkiliyor bir yandan tabii ki maliyetlerinizi vesaire. Çünkü hani hızlı büyüyen e, bir alan. E, geçtiğimiz hafta yayında da konuştuk. E, TÖDEB Başkanı Burhan Bey vardı. Baktığınızda en az büyüyen yüzde seksen büyümüş ve dört kata beş kata kadar büyüyen fintechler var. Dolayısıyla bu kurun geldiği seviye fintechleri iki bin yirmi ikide nasıl etkiler? Yatırımcı tarafını nasıl etkiler? Elbette ki do-, kur dolar bazında fintechlerin değerlemelerinde bir düşüş e, oldu ama daha fazla yabancı yatırımcı ilgisi olur mu?
Oldu. Şimdi şöyle, eğer siz yerli bir fintechseniz ve yabancı para cinsinden bir geliriniz yoksa işiniz çok zor. Yani biz e, bir buçuk yıldır e, bu analizi yapıyorduk. Gördüğümüzde şimdi yapay zekanın sonuçları, biz fonumuzu yönetirken de fonda buna göre öneriler çıkıyor. Ve bir son bir, bir buçuk senedir kendi kullandığımız yapay zekaya da baktığımız için hem kendi varlıklarımızı hem işte müşterilerin varlıklarını analiz ederken e, dolarda, euroda çok ciddi bir yukarı trend olduğu işareti bize veriyordu. Ve biz hiçbir zaman, ortağım her zaman o işte C T O'm ve benim e, daha teknik tarafım olduğum için Onur o para bize yetmez, gitmeyelim, Onur o para bize yetmez diye hep beni e, uyarırdı. Ve dolar, euro durmadan artıyor. E, bizim tüm gelirimiz T L ve biz gittikçe aslında yurt dışında bir yatırım yapmaya çalışsak her geçen ay içeride kalıyor olacağız. Ve ilk global satışımızı da yapmaya yaklaştığımız için onun birbirini dengelemesini bekliyoruz. Bu anlamda eğer bir fintech'in, bir girişimin yabancı para cinsinden geliri yoksa ve Türkiye'de bir yatırımcıdan yabancı para olarak yatırım alamıyorsa açılması için bence piyasa şartlarının biraz daha durağanlaşması gerektiğini düşünüyorum ben. Ve yeni bir arkadaşım var, yatırım aldı. Bu sefer de e, dediğin gibi e, dolar, euro çok değerlendi diye fintech girişiminin değeri bir miktar aşağı düşmeye başladı. Ama orada çok fazla bir değer kaybı olduğunu düşünmüyorum. E, burada önemli olan bu kur etkisini çok iyi analiz etmek.
Analiz etmek. Peki şimdi Onur, az önce Regülasyonlar, düzenlemelerden dolayı e, kripto fonu şirketini yurt dışında açmak zorunda kaldığınızdan bahsettin.
Evet.
Dolayısıyla iki tarafı soracağım. Bir, e, üniversite fintech ilişkileri tarafında siz hani genç bir fintech girişimi olarak e, ele aldığımızda, bir de regülasyon ve kamu tarafı.
Hı hı.
Çünkü kamu tarafında buraya ilgi çok ciddi arttı. Yani burada e, haklarını teslim etmek lazım. Gerek TÜBİTAK tarafı olsun, gerek kamu tarafında burada ciddi bir e, bilinirlik oluşturuldu, farkındalık artırıldı.
Kesinlikle.
Burada eksik olan nokta e, neyse düzeltilmeye çalışıyor. Hem B D D K Merkez tarafı, Bankası tarafından gelen regülasyonlara da baktığımızda, son çıkan taslaklara, düzenlemelere baktığımızda aslında sektörü e, tatmin edici e, ağırlıklı olarak, tabii ki memnun olmayan tarafları da vardır kuşkusuz ama bu tarafa nasıl bakarsın? Nedir yorumun bu tarafta?
Şimdi ben en başından beri e, devlet desteklerinin ve üniversite devlet desteklerinin ülkemizde çok iyi düzeyde olduğunu söyleyenlerdenim. Neden? Ben İTÜ Teknokent'te faaliyet gösteriyorum. Onların hızlandırma programlarından çıktım. Özyeğin Üniversitesi'nden bursumuz var. Aynı zamanda TÜBİTAK'tan üç tane Ar Ge, KOSGEB'ten iki Ar Ge ve bütün bunlar sefer hibe, hisse de vermiyorsun. Ve bunlar sayesinde biz bu noktalara kadar geldik.
Evet.
Yani fırsat var. Siz bunun için çalışırsanız o fırsattan faydalanabiliyorsunuz. Bu tarafta da hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. O yüzden ben bunun çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Bunun şöyle bir eksik tarafı var. Şimdi dijital bankacılık geliyor, servis bankacılığı geliyor.
Evet.
Çok güzel, harika. Ben bunlara hiçbir şey söylemiyorum. Fakat sermaye tabanları çok yüksek. Yani konuşulan rakamlar artık bir girişim olarak bu işlerin yapılmasını zorlaştırıyor. Benim tek eleştirim bu yönde olacak. Yani ya iş birliği...
O konuya sevgili Koray Bahar da Top Fintech Meclis Başkanı demiş.
Hah.
Onların önerisi vardı hatta startupları, girişimleri destekleme adına daha aşağıda tutulabilirdi.
Aynen. Bir bütçe olmalı, bir fon olmalı ya da bizlere bir istisna sağlanmalı. En azından biz Ar Ge'mizi yapalım. En azından ürünümüzü sunalım. O rakamlara ulaşmak mümkün değil. Şimdi o zaman o zaman herkes girişimci oluyor. Girişimcinin bir tanımı vardır. Yani bu tanım mikro ölçekli bir şirket olarak bu işleri yapabilme gücüyle ölçülebilir.
Peki Onur, çok teşekkür ederim programa katıldığın için.
Sağ ol.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Smart Advice kurucusu ve C E O'su Onur Yurtsever'di. Onur Yurtsever'le birlikte yapay zeka ile fon yönetimini konuştuk ve önümüzdeki dönemde Türkiye'de fintechlerin beklentilerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşça kalın.